Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusunda ise e, daha detaylı tır şoförü olduğunuz zaman haklarınızı öğrenin diye. Ya da hangi durumlarda neler olabilir diye size e, öyle bir yayın çekmek istedim arkadaşlar. E, kanalımıza tabii yeni içerikler de daha gelecek. Yeni yeni şeyler. E, arkadaşlar bugünkü videomuzun konusunda size e, tır şoförü olduğunuz zaman haklarınızdan bahsetmek istiyorum. Ne gibi hakkınız olur bir yerde çalışırsanız? Misal aynı fabrikadaki gibi olur arkadaşlar. Sigortanız yüksekten yatıyorsa sıkıntı olmaz. Ama düşükten yatıyorsa ileride emekli maaşınız bir, bir tık daha düşük olur arkadaşlar. Şöyle bacağımı koyayım çünkü bacağım ağrıyor gerçekten araçta. Bir de arkadaşlar tır kullandığınız zaman genelde e, gün boyu tır sürdüğünüz zaman amına koyayım ben bu arabanın ya. Vallahi billahi var ya. Mahvetti beni arkadaşlar ya. E, tır kullandığınız zaman arkadaşlar e, bakınız. Günlük en az bir saat inin araçtan. Hani çok sefer attığınız dönemlerde inin bir, bir yürüyüş yapın. Yani arabanın etrafında bir tur atın böyle. Bacaklarınız açılsın. Çünkü tır şoförlüğünde görülen en büyük sorunların başında bacak ağrıları, e, kramplar ve arkadaşlar kıl dönmesi geliyor. Nasıl oluyor bunlar? Ya sürekli arabanın içinde oturursanız akşama kadar bunlar olur arkadaşlar. O yüzden e, gün boyu yürüyüş yapmak önemli arkadaşlar. E, direksiyon başında arkadaşlar esrar, ot, kubar gibi şeyler içmeyiniz. Zaten diğer videolarımda da size söylemiştim. E, hangi durumlarda ehliyetiniz iptal olur diye. Bu gibi e, psikiyatrik açıdan olan sorunlarda e, genelde ehliyetiniz elinizden alınır arkadaşlar. Daha da ileriye giderseniz yani e, akıl hastanesine girme gibi bir kafanıza bir plan proje olur. Daha doğrusu psikiyatristler sizi oraya atarsa o zaman bütün sosyal ve kişilik haklarınız elinizden alınır arkadaşlar. Tır kullanırken arkadaşlar klimalara çok dikkat edin. Klima çarpmasına özellikle. Çünkü klima çarpması çok çok tehlikeli bir şey. Ee, nasıl yani tehlikeli? Eğer ki midenize doğru vurursa klima e, midenize ağrılar başlar. Kusarsınız arkadaşlar. Çok ciddi hastalık geçirirsiniz yani. Klima için konuşuyorum. Yaz aylarında. E zaten kışa girdik arkadaşlar. Ha şurada önümüz artık kış. Yani bugün ayın sekizi. dokuzuncu aydayız. Ee, bir ay sonra arkadaşlar da artık kazak giyme mevsimi başlar. Zaten hava durumuna baktığımız zaman da Allah'a şükürler olsun. Artık hep yirmi üç, yirmi beş. Şu son iki gün yani. Bir bugün bir yarın. Bir de ondan sonraki gün havalar sıcak. Ondan sonraki günler artık havalar e, serinlemeye dönüyor arkadaşlar. Tabii kışın yağmurlu havalarda arkadaşlar biz geçen cumartesi günü mesela çalışmadık. Niye? Kocaeli bölgesinde yağmur vardı şiddetli. Dökümler kapattı. Dökümler kapalıysa iş yok zaten. Anca bir iki araba mıcır çıkıyor bir yere. İşte kum götürüyor, taş getiriyor. Yani öyle olursa onlar çıkıyor.
Ha ben çalışıyorum ama kışında ya. Nasıl yani çalışıyorum arkadaşlar? Sürekli devam. Bizde patronun çevresi biraz geniş. Durdurmuyor arabayı yani. Sürekli çalıştırıyor adam. Arıyor seni. Gel git, gel git, gel. Ee, işte harfiyat kışın çok güzel arkadaşlar. Kışın var ya, harfiyat tadından yenmez. Geliyorsun bire kadar otur ya da on, onda gidip geliyorsun sekizde. onda eve gidiyorsun. Saat üç dört gibi bir araba iş çıkarsa bir araba iş çıkıyor. Ona gidiyorsun, onun harici hep evdesin yani. Paran da yatıyor kışın. Ee, bir de arkadaşlar kışın bir güzel yanı daha var. Ee, harfiyat sektörü için. Gerçekten kış harfiyat sektörü için şoför açısından çok bulunmaz bir nimet. Ama işveren açısından çok kötü bir an. Çünkü kışın arkadaşlar ben üç dört gün evde yattım günleri bilirim. Yemin ederim. üç gün evde yattım arkadaşlar. üç gün. Ne de maaşımdan bir kesinti oldu. Her gün hava yağmurluydu. Döküm de kapalı. Devam baba, sıkıntı yok, evde yat. Maaş da yatıyordu arkadaşlar. Maaşınız da yatar kışın. Ee, kışın bir güzel yönü daha var arkadaşlar. Ee, kışın dökümler beşte kapatır arkadaşlar. Sabah sekiz, akşam beştir. sekiz buçukta açar, beşte kapatır arkadaşlar kışın. Yani kışın hani ol, oldu ki çalıştınız. Ya çalışma ihtimaliniz çok düşük de kışın. Misal diyelim çalıştınız. Yani en baba üç buçuktan sonra daha yükleme olmaz arkadaşlar. üç buçuk dörtten sonra daha yüklemezsiniz. Çünkü döküm beşte kapatıyor. Yani daha neye nereden yükleyeceğini döküme yetiştiriyor. Kışın o yönleri güzel. Ya kışın işte arkadaşlar bu böyle. Ben yani bir ay içinde yirmi gün evde yattım ya. Ya yirmi gün arkadaşlar. yirmi koskoca gün. Hava her gün yağmurlu, her gün yağmurlu, her gün yağmurlu. Havaya da karlı. Tamam, en güzel havalar, en güzel aylar. İş olmuyor. Paranızı alıyorsunuz. İşte kışın harfiyata girmek zor ama arkadaşlar. Yani kışın kimse sizi kolay kolay harfiyata almaz. Ya bizim firma için özellikle konuşuyorum arkadaşlar. Bizim firma paso, biz döküme çalışıyoruz arkadaşlar. Bizim işimiz döküm. Yani T C T denilen yere biz gidiyoruz. Yani diğer yerlerde var. Adam sadece belli başlı yerlere mıcır çekiyor. Ya da kum çekiyor. Ya da beton santrallerine malzeme taşıyor. Bu adam çalışır. Bu adam yaz kış çalışır. Hem de sekiz altı çalışır yani. Sağlam çalışır. Ama işiniz döküm neyse yani tamamen harfiyat üzerineyse o zaman kolay kolay sizi çalıştıramıyor. Ki işi yok, harfiyat seninki yani. Ya bizim gibi mesela Altınkaya harfiyat diye geçiyor. Ha var arkadaşlar, öyle çalışılan yerler var. Mesela bu Gebze'de var bir tane firma. Mesela Yoldere harfiyat var. Bu benim çalıştığım harfiyat şirketinin amcaoğlu. O çok büyük bir firma bunlar. Ya adam kışın bile adam çalıştırıyordu yani. Ben evde yatıyordum, adam kışın harıl harıl bir ovası döküme çalışıyordu mesela. Yani adam nakliyesini demek ki iyi alıyor ki oradan adamı oraya kadar çalıştırıyor arkadaşlar.
Ee, durum budur. Kış geliyor arkadaşlar. Kara kış kapıda. Zaten bizim işlerimiz arkadaşlar kesildi kesilecek gibi Altınkaya'da. Ya işte Taç Caddesi iki hafta daha hani çok yoğun bir çalışma olur. İkinci haftanın sonunda zaten işler de azalır. Mevsimde kışa giriyor. Büyük, görünürde büyük bir harfiyat yok. Ee, tabii orada o on beş gün içinde arkadaşlar burada işler kesilir. Yani nasıl kesilir derken şöyle arkadaşlar, daha öyle eskisi gibi çok böyle on sefer atacağımız bir iş olmaz. En baba üç sefer, dört sefer. Yani şu an piyasa da bize çalışıyor. Yani iş büyük diye. Piyasada olmaz. Hep kendi arabalarımız olur. yirmi araba gideriz bir yere ya da yirmi beş araba. Kişi başı düşeceği üç sefer, dört seferdir yani. Hani orada bir harfiyat olursa yani büyük. Ya da ne bileyim bir bina yıkımı olur. Bina yıkımına gideriz. Ufak tefek işler yani. Çerezlik. Bir günde bit- bitirebildiğimiz işler yani. Ben bir günde bir binanın temel kazısını yaptığımızı biliyorum arkadaşlar. Bir günde bir binanın temel kazısını yaptık. yirmi yirmi beş arabayla. Tatlıkuyu'da. Yaptık bitti. O da öyle olur yani muhtemelen. Bazen arkadaşlar biz burada çalışırken ben çalıştığım şirkette saat birde eve gidiyordum. Vallahi arkadaşlar on iki buçukta birde garaja gelip iş yok. Maaştan kesinti yoktu. O dönem güzeldi yani. Vallahi güzeldi. Ama bu altı ay çok çalıştık arkadaşlar. Ben böyle çalıştığımı bilmem Altınkaya'da ya. Ya günlük on sefer arkadaşlar ya. Her gün ya. Şu an ona gidiyorum. Vallahi billahi şu an onuncu seferi boşaltmaya gidiyorum. Sabahtan beri. Çaya duramıyoruz ya. Çaya duramıyorsun. Değil mi? Bir tuvalete duruyorsun devam. Onun harici durdurak yok. Gidiyorsun yükleme yerine tak. Yükle çık hemen. Sıra yok. Boşaltma dökümler desen döküm seri. Gebze'deki en seri döküm bizimki şu an. Ee, nasıl yani bizimki? Arkadaşlar buraya bir giriyorsun beş dakika, beş dakika sürmüyor boşaltman ya. Boşalt çık ya. Harfiyat seri. Değil mi? Konteynere göre, bir ruloya göre, bir boru profile göre tabii ki de zor. Harfiyatın tek kötü yönü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de cumartesi çalışıyorsunuz. Yani tek kötü yönü o. Yoksa harfiyat on numara iş. Vallahi on numara. Her akşam evindesin. Ben bir yıldır ben gece araç kullanmadım arkadaşlar. Bir yıl. Hiç eskiden ben gece de tır kullanıyordum arkadaşlar. Gece hani akşam oluyordu ya, ışıklar mışıklar yok. Daha öyle bir şey yok bir yıl. Bir yıldır hep gündüz. Sabah sekiz, akşam beş buçuk altı bitti. E paramız sağlam burada arkadaşlar. Evimizin yani. Yemeğimiz içmemiz var. Ya harfiyat eskiden çok kötüymüş arkadaşlar harfiyat. Yani eskiden Millet anlatır. Yani büyük abilerimiz tabii bu şey yıllarını vermiş olan abilerimiz. Ya diyor sen diyor eskiden diyor altıda garaja çekecektin ha arabayı. Eskiden saat yok. Arkadaşlar tatil yok. Saati yok. Ee, ona daha ne diyeyim size arkadaşlar, deli sefer atıyorsun. Tonaj gırla. E şu anda harfiyat sistemi tamamen memuriyete dönmüş arkadaşlar, harfiyat şoförlüğü. Gerçekten memur, memur şu anda memur sistemi harfiyat. E maaşlarımız da iyi. Allah bin bereket versin yani. Düşük bir para da almıyoruz. Ben geçen üç bin yüz elli liralık hurda sattım. elli yedi bin beş yüz benim maaşımdı. üç bin yüz öyle aldım. Bir de otuz Ağustos'ta da çalıştık arkadaşlar. otuz Ağustos'ta Zafer Bayramı'ydı. otuz Ağustos'ta da mesai aldık üç bin lira. Yani elli altmış üç bin liraya denk geldi benim bu ay aylığı. altmış üç iyi para vallahi arkadaşlar, kötü değil. Ee, durum bu. Ya döküme çalışmak güzel arkadaşlar işin açıkçası. On numaraya T C T baba, gir çık gir çık. Bir de Karadeniz'de arkadaşlar benim çalıştığım adamlar. Ee, Artvin Hopalı. Hani bir işiniz bir işiniz olursa arkadaşlar gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz. Bu işin kralını yapıyor bu adamlar yani. Ben patronum diye övmüyorum adamları ama gerçek adamlar işin kralını yapıyor arkadaşlar. Yani işi biliyor. Çok çok çalışıyorlar. Çalışma konusunda öyleler yani. Adam harıl harıl çalıştırıyor. Ya kış gelsin arkadaşlar. Kış güzeldir ya. Kış nimettir ya. Vallahi billahi var. O yağmurlu olduğu zaman dökümler kapalı. Evinde yatıyorsun, işe gelmiyorsun. Maaşın yatıyor. Atsan atsan bir sefer atıyorsun. Daha ne diyeyim yani size arkadaşlar. Kışın bal ya. Kışın altın kaya bal ya. Vallahi billahi bal. Yeme de yanında yat. Ya. Bir hafta boyunca arkadaşlar yeminle söylüyorum ben bir hafta boyunca işe gitmediğimizi bilirim arkadaşlar. Bir hafta. Bakın haftanın altı günü evde yattık. Ee, altı gün boyunca yağmurluydu. Pazar günü de tabii döküm açmıştı. Pazar günü çalışıyordu döküm. Pazar günü de geldik mesai parası aldık arkadaşlar. Adam istese der ki lan oğlum evinizde yatıyorsunuz. Zaten bir haftadır evdesiniz. Pazar günü de gelin bedavaya çalışın dese herkes mecbur çalışacaktı demedi ama. Adam dedi tamam dedi pazar çalışmıyorsanız bu da mesainiz dedi. Bir de üstüne para alıyorsun. Yani daha ne olsun arkadaşlar. Allah parayı kime vereceğini biliyor arkadaşlar. Vallahi de biliyor, billahi de biliyor. Öyle hak yemeyen adamlara Allah daha da çok versin. Vallahi Allah daha çok da versin. Çünkü hak yemiyor. Adam istese aynen bunu yapardı. Yapmıyor. Demek Allah'tan korkuyor bu adam. Helal olsun. Ya harfiyat camiasında bir de arkadaşlar kolay kolay paranız kalmaz. Ee, kolay kolay kalmaz yani. Kürdüyle de çalışsan kalmaz. Lazıyla da normaliyle de çalışsan paranız kalmaz. Harfiyat sektörü bu şekilde arkadaşlar yani. Diyeceğim bu. Ee, şöyle öldüreyim. Adam zaten hep brandayı açıyor. Eliyle açıyor arkadaşlar brandayı.
O. Branda da sarmıyor zaten. Durum bu sayın arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Başka istediğiniz videolar varsa ee, bu videonun altına yorum olarak da yazabilirsiniz. Hangi tarz video istiyorsunuz, ne tarzda, neler çekeyim. O tarz videolar da olur. Onları da size paylaşırım. Ee, bir de sayın arkadaşlar size şu bilgiyi kesinlikle vermem gerekiyor. Ee, tırdasınız, mesela tırda çalışıyorsunuz. Yolda herhangi bir çeşit otostopçu, motostopçu almayın. Kesinlikle almayın. Sakınlıkla. Sakınlıkla. Almayın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Büyük şoför abilerimize saygılı olun. Her işin başı saygı. Yaptığınız işe değer verin. Bu işten ekmek yediğinizi bilin. Ee, arabayı kendi malınız gibi kullanın. Paranızın bereketi daha çok artar. Arabanızı yormayın. Patronlarınıza karşı saygısızlık yapmayın. İş yerinde işçi abilerinizle, kardeş arkadaşlarınızla aranızı iyi tutun. Ee, şoför camiasında birbirinize yardımcı olun. Trafikte kimseyle tartışmayın. Ee, yemenizi içmenize de dikkat edin arkadaşlar. Onun harici gerisi can sağlığı baba. Aşağı araba gidiyor bak, el, ellerim şeyde. Bir de her videonun altı arkadaşlar böyle bir maşallah yazmayı da lütfen unutmayın. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Evet. Bunları böyle bu videoyu çektim. Bu videoyu da paylaşacağız Allah nasip ederse. Tekrardan kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah herkese kolaylık versin.